Bağlısı. Gaziantep'te eksikler de var.
Var. Var ama e, Elazığ'da değişen bir grafik var.
Son iki maçta Karabükspor'u deplasmanda yendiler. İyi bir sonuç. Son maçta iç sahada Mersin İdman Yurdu'nu yendiler. O da iyi bir sonuç.
Bu onların o sene başından itibaren, yani sezon başından itibaren sallapati, darmadağın, nereye gittiği belli olmayan bir takım görüntüsünden yavaş yavaş uzaklaşıp bir kimlik kazanmaya başladığının bir göstergesi.
Evet. Yılmaz Hoca'nın aşısı yavaş yavaş tutuyor o zaman. Öyle diyebilir miyiz?
Tutacaktır inşallah da devam etsin.
Peki Gaziantep'e bakalım.
<clears throat> Önemli.
Gaziantepspor'un durumu nedir? Gaziantepspor'da son iki karşılaşmasında iç sahada iki yenilgi aldı. Yani baktığımız zaman e, Elazığspor Karabükspor'u yenmişti. Aynı Karabükspor gidip Gaziantep deplasmanından iki sıfırlık galibiyet aldı. Bence önemli bir sürpriz.
Evet. Önemli bir sürpriz ama ben...
Aynı Gaziantepspor bir hafta sonra iç sahada evinde Sivasspor'la karşılaştı. Türkiye Kupası karşılaşması. Normal süre sıfır sıfır bitti. Uzatmalarda Gaziantepspor zaten e, ilk yarının kırk beşinci dakikasında on kişi kalmıştı. Uzatmalarda Sivasspor golü buldu ve turu atlayan taraf oldu.
Evet.
Yani istatistikler şu an Elazığ'ın daha iyi durumda olduğunu gösteriyor. Ama bu maç kupona alınır mı? Bence alınmaz.
Bence de alınmaz. Ee, çünkü şöyle değerlendirelim. Ee, evet, e, her takımın kendine göre...
Son üç maçına bakalım bir yandan da.
E, hay hay bakalım, bakalım.
Gaziantep Elazığspor dört sıfır Gaziantep kazanmış.
Tabii
üç bir kazanmış ama iki bin üç yılına ait ve iki bin dört yılına ait o dönemde iki takımda oynayan isimlerden muhtemelen şu an yok.
şu an yok, evet.
E, istatistiği sevenler için bunu da deneye göstermiş olalım.
E, fakat ben hala bu aynı konuda e, ısrar ediyorum. E, ayağa top e, konusunda e, e, Türkiye'deki e, takımlar içerisinde e, ayağa top e, oynayan, e, bu anlamda başarı sağlamış olan ender takımlardan biri Antep.
Evet.
Geçmiş yıllarından gelen bir tecrübesi var. Hala e, aynı futbolcuların bu sistemi devam ettiriyor olması Elazığ'ın işini zora sokabilir diye düşünüyorum.
Antep'te rahat değil.
Evet.
on dördüncü sırada.
on dördüncü sırada.
on altı puanı var. Elazığspor'un on beş puanı var. Yani sezon başından bu yana çok eleştirilen Elazığspor, düştü denilen Elazığspor Antep kadar performans göstermiş.
Evet. Bu grafik olacaktır ya hoca.
Ama çok yakınlar Cengiz abi.
Evet doğru. O yüzden de uzak durmakta yarar var.
Yani Elazığspor sezona çok kötü başladığı için ligin kötü takımı olarak e, dikkat çekiyor. E buyurun Büyükşehir Belediye on beş puanda, Elazığspor on beş puanda, Kayseri ile Gaziantepspor on altışar puanı var.
Yani bu onların diğerlerinin daha iyi olduğu anlamına gelmiyor aslında. Onlar da kötüydü fakat kendi fikstürlerine göre değerlendiriyordu.
Değil tabii. Ya Elazığ kadar kötü gittiler diyorum.
Evet, Elazığ kadar kötü gittiler, doğru.
Uzak duralım, herhangi bir tercih yapmayalım.
Evet.
Gençler Birliği Beşiktaş maçına geçiyoruz.
Heh.
Hafta içerisinde iki takım da Türkiye Kupası'nda darbe yiyen takımlar.
Evet.
Gençler Birliği az önce paylaşmıştık. Evinde Mersin İdman Yurdu'na üç iki yenildi. Beşiktaş'ta Antalyaspor deplasmanındaydı. Çok keyifli bir mücadeleydi. İlk yarıda goller geldi ve Antalyaspor'a deplasmanda iki bir yenilerek Türkiye Kupası'na veda etti. İki takım için de e, pek iyi geçen bir hafta içi olmadı.
Elbette. Fakat e, genel olarak şöyle bir yapı var. E, Gerek Gençler Birliği, gerek Beşiktaş e, çok etkili adamları var ve gol bulmakta problem yaşamıyorlar.
Evet, Beşiktaş'ın son beş maçına bakalım.
Hay hay, buyurun.
Baktığımız zaman Akhisar galibiyeti, Ankaragücü galibiyeti, Orduspor galibiyeti, Eskişehir beraberliği var. Orada bir parantez açmak lazım. Neden? Ee, golün olduğu dakikalara kadar, son on beş dakikaya kadar Beşiktaş Eskişehirspor'a tek pozisyon vermedi.
Evet, doğru.
Bu kadar hücum gücü yüksek bir takıma pozisyon vermemek çok iyiydi. Yalnız Beşiktaş enerjisini ekonomik kullanamıyor. yetmişten sonra düşüyor. Ee, bu Antalyaspor karşılaşmasında,
Beş. Şeyi de anlayamıyorum. Neden bir forvetin o dakikadan itibaren alınıyor olması? Yani Beşiktaş şey iki iki berabere kalmış olduğu maç Eskişehirspor'la.
Antalya maçında mı? Hayır, Eskişehirspor karşılaşmasında. E biraz daha iki sıfırdı ama.
İlginçtir.
Yani iki sıfırdan sonra biraz daha oyunu kontrol altına almak için olabilir.
Ama sırf oyuncu e, Samet Aybaba'nın tabii oyunu yani evet tabii.
Bireysel bir penaltı pozisyonu var hata. Yani o maçta Beşiktaş'ın, e, Eskişehirsporlar bu noktada kızmasın, kendileri de kabul edecektir.
Evet evet evet.
Beşiktaş hiç hak etmedi beraberliği. Kesinlikle üç puan hak eden taraf Beşiktaş'tı.
Beşiktaş'ta ama yanlış oyuncu taktiği ve yanlış e, kontrol sistemi.
Ben biraz daha Cengiz abi orada e, enerjiyi ekonomik kullanamamaya bağlıyorum. Eskişehir karşılaşmasında fırtına gibi başladılar. yetmiş dakika aynı tempoyu götürdüler.
Evet. Evet.
Son yirmi dakika değişti her şey.
Son yirmi dakikaya kaldı. Olacaktır.
Antalya maçına gidiyorum.
Gitmiyorsun. Ha sen Antalya maçını anlat.
Gidiyorum çok kısa.
Ben best of'uma gidiyorum.
Oo, yoldayken.
Ama neden? Ha, izin verirsen, izin verirsen gideceğim.
Antalya maçında basit defans hataları. Ee, bunun sonucunda da e, ilk yarıda gelen goller vardı. iki bir bitti ilk yarı karşılaşmanın. İkinci yarıda Beşiktaş yine düştü ve ikinci yarıda yetmişten sonra özellikle bulması gereken pozisyonları üretecek hali kalmadı. Biraz daha Beşiktaş'ın bu noktada e, kontrollü oynamasını, enerjisini kontrollü kullanması gerektiğinin altını çizelim. Evet, Cengiz abiye hemen bir dönelim. Cengiz abi bakalım neler yapıyor.
Gençler Beşiktaş'a mutlaka <coughs> karşılıklı gol var seçeneğini devreye sokmanız gerektiği konusunda düşünüyorum.
Katılıyorum. Güzel bir tercih. Aralarında oynanan maçlarda da aynı sonuçlar fazlasıyla yaşanıyor. E, gayet güzel bir tercih oldu. Gençler Beşiktaş karşılıklı gol var.
Hı.
Büyükşehir Belediyespor, Trabzonspor.
Maç neden? <laughs> Yani e, ha Trabzon'da oynanmış, ha burada oynanmış. Hiç önemli değil. E, Trabzon, tra, yok Trabzon taraftarının, ben taraftar açısından <laughs> söyledim.
Önemli. Öyle deme abi. Niye önemli? E, tabii tribünler, tribünler dolacak.
E, yine Büyükşehir Belediye'den daha fazla bir taraftar kitlesine sahip olduğunu ve stadı dolduracağına e, eminim.
Ama hava şartları, o sahanın şartları.
E, doğru.
Belediye dışında biraz Galatasaray alışık.
Var, belediye çalışıyor.
Ali Sami Yen bakım, evet, Ali Sami Yen bakımdayken Galatasaray bir dönem orada oynamıştı.
Belediye çalışıyor. Yapacak, düzeltecek bunu. Evet.
Onun dışında o sahaya alışkın olan tek e, takım Büyükşehir Belediyespor.
Bakıyoruz iç saha maçlarına. Bunu söylemiş olmamıza rağmen Elazığ ile berabere kaldığını görüyoruz. Ee, Sivasspor'u yendiğini görüyoruz iki sıfır. Ama sonuçta iç sahada avantajlı oynadıklarını biliyoruz.
Evet.
Trabzonspor'un son e, durumuna bakalım ve oradan da hemen son beş maçından son durumunu analiz edelim.
Evet.
E, son karşılaşması Türkiye Kupası'ndaydı. Kasımpaşa ile karşılaştı. Erken bir gol yedi yedinci dakikada. seksen sekizinci dakikada skoru eşitledi. Uzatmaya taşıdı. Uzatmada gol olmadı. Penaltılarda turu atlayan taraf Trabzonspor oldu.
Trabzonspor oldu.
Kasımpaşa'yı eledi. Ondan önce Kayserispor karşılaşması var ki e, bilmiyorum izlediniz mi? İlk yarıda üç tane net direkten dönen top vardı. Biraz şanssızlar ama ikinci yarıda tamamen düşen bir Trabzonspor izledik Kayseri karşılaşmasında. Orada da puan bıraktılar. Ben bu karşılaşmada e, Büyükşehir Belediyespor'un puan alacağını düşünüyorum.
Evet, katılmıyorum.
Buna da mı?
<laughs> Buna da katılmıyorum. Yapacak, katılacağım şeyler olacak, hiç merak etme. Şimdi bazı takımlar var.
Tam iyi polis kötü polis olduk Cengiz abi.
<coughs> Ama yok öyle şey yani. Ben kendi düşüncemi söylemek zorundayım, özür dilerim. Ee, e, korkulası takımlar vardır. Trabzon'da bunlardan biri. Bugünlerde Trabzonspor üzerine bahis yapmak, oynadığı maçlarda bahis yapmak biraz riskli olarak değerlendiriyorum ben.
Her sonuç çıkar mı diyorsunuz?
Hay hay, hay hay.
Henrique oynadığı sürece rakipler avantajlı, onu belirtelim.
Hay hay.
Ben bir sıfır çifte şans dedim. Cengiz abi uzak duruyor.
Ben de katıl, ben de katılmak isterdim.
Karabükspor, Karabükspor Sivas karşılaşmasını hemen bir geçelim.
Yine şey yapamadık buna. Evet.
Ligde orta sıralarda mücadele eden iki takımın karşılaşması. iki bin on ve iki bin on iki yılları arasında oynanan maçları biraz sonra vereceğiz. Karabükspor'un son beş maçını veriyoruz. Bu kadar sağlıksız, bu kadar istikrarsız, bu kadar enteresan bir çizgisi olan bir takım yok.
Yok.
Ee, ekranda zaten e, maçlar var. E, neler yaptığı var. Şöyle bir grafikte gidiyor. iki galibiyet, iki mağlubiyet, iki galibiyet. Şimdi bir mağlubiyet almış. Mantıken burada istatistik olarak yenilmesi lazım.
<laughs> Bu nasıl bir şey?
Öyle. İki galibiyet almış. Galatasaray'ı yenmiş. Belediye'yi yenmiş. Gitmiş Mersin'e yenilmiş. Evinde Elazığ'a yenilmiş. Üstüne Gaziantep Belediye'yi yenmiş Türkiye Kupası'nda. Deplasmanda Gaziantepspor'u yenmiş. Son maçta da baktığımız zaman Eskişehir'e beş birlik kupada ağır bir yenilgi almış.
Şimdi biz ne yapalım? Şimdi biz ne yapalım? Ya şimdi biz ne diyelim, ne diyelim yani? Biz ne diyelim?
Ya sıra yenilgiye geliyor matematiksel olarak.
Yani ne o geliyor da ne ne diyelim yani? Düşün yani.
Sivas, Sivas'a bakalım.
En beğendiğim takımlardan biri biliyorsun Sivas.
Evet. E, çünkü pozitif futbol, gollü maçlar, keyif veren bir takım.
Gollü maçlar. Evet.
E, Sivasspor'a baktığımız zaman Gaziantepspor'u deplasmanda son maçında yendiğini belirtmiştik. Ondan önce Galatasaray ve Büyükşehir Belediyespor'a yenildi. Ama gününde olduğu zaman her deplasmanda sürpriz yapabilecek bir takım olduğunu hepimiz biliyoruz.
Bir takım olduğunu hepimiz biliyoruz. Düştüm.
Karabükspor'da Uğur Uçar defans oyuncusu yok. Defanstan gene Erdem oynayamayacak, sakatlığı devam ediyor. Ee, orta sahadan Ahmet İlhan'ın durumu belirsiz. Sivasspor'da Eneramo'nun sakatlığı var.
Evet.
Önemli bir eksiklik.
Önemli bir eksiklik.
Ee, Serni'nin sakatlığının olduğunu görüyoruz. Ee, kaleci Nihat Şahin ve Korcan'ın da sakatlıkları devam ediyor. Aralarındaki son üç maça baktığımız zaman da Karabükspor iki bir, Karabükspor iki bir ve Sivas'ta oynanan maçta da Sivasspor üç sıfır. Genelde ev sahiplerinin ön plana çıktığı bir maç ama
Ön plana çıktı bir maç. Riskli.
Eneramo'nun olmaması beni biraz korkutsa da ben bu karşılaşmada çok gol bekliyorum.
Hay hay. Saygı duyarım.
iki buçuk üstüne çıkabilir. Çünkü iki takım da pozitif futbol oynuyor.
Saygı duyarım.
Önce savunma demeyeceklerdir.
Evet.
Keyifli bir maç çıkabilir.
Saygı duyarım. Saygı duyarım. Bunda sanki bunda sanki çifte şans, Karabük için çifte şans diyecek diyeceksin zannettim.
üç yüz kırk yedi. Bence haftanın
O da gelmedi. Olsun.
gelmedi.
Biz neler bek neler bekliyoruz, neler gelmiyor işte, gelmiyor.
<laughs> Yollarımız ayrıldı. Ordu Spor Antalya Spor maçına geçelim.
Hah.
Haftanın Galatasaray Fenerbahçe maçından sonraki en zor maçı. Ordu Spor'a neler oldu?
Bence çok güzel bir maç. Ordu Spor'da düşen bir grafik var.
Son altı maç, beş yenilgi bir beraberlik.
Abi geçen hafta da söylediğim gibi e, grafikte e, önemli olan belirli bir çıtaya doğru yükselmek değil. O çıtanın üzerinde ne kadar süre durabileceğin çok önemli.
Evet, ya da onu koruyabilmek.
Onu koruyabilmek çok önemli. Ordu Spor'un da e, takım mantalitesi ve e, yapısı olarak daha henüz emekleme döneminde olduğunu düşünerekten büyük takım olmak için biraz daha zamana ihtiyacı var diye düşünüyorum. Tıpkı Antalyaspor'da olduğu gibi.
Evet, Antalya Spor hafta içi kupada Ordu Spor'un son beş maçını şimdi alacağız ya ekrandan.
Evet.
Antalya Spor'u koyacağız. Antalya Spor bu sezonun flash takımı.
Evet.
Geçen sene bu takımın düşme potasında ligin son haftalarına girdiğini ve son anda ligde kaldığını hatırlatalım.
Ne motive ediyor olabilir?
Ee, doğru transferler. Bir kere Mehmet Özdilek bu noktada.
Başka?
E, stat konusunda e, sıkıntılar var. Genelde Antalyaspor'un yeni stadına gidenler stadın bulunduğu nokta ve atmosferinden çok olumlu bahsetmiyor.
Çok güçlü bir dünya devi olmasa bile çok e, kar marjının çok yüksek olduğu ve birçok şey elinde bulunduran bir firmanın, öyle diyeyim, e, Antalyaspor için devreye girileceği düşünülüyor.
Sponsorluk mu? Yabancı firma.
Evet.
Evet, hafta içerisinde gazetelerde okuduk.
E, bu da aynı zamanda e, birçok şey için, Antalyaspor için çok farklı ve Antalya ili için çok farklı bir değişime sebep olacakmış gibi geliyor bana.
Evet. Çok olumlu olur. Ama burada bütün operasyonun başında Mehmet Özdilek var.
Kesinlikle.
Geçen seneki kadroyu hakikaten doğru tercihlerle değiştirdi.
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
Israrcı olmadı ve takımı bu noktaya getirdi. Aralarındaki son üç maça baktığımız zaman bir bir, bir bir, üç bir. Yakın tarihlerdeki maçlar. E, Ordu'da oynanacak karşılaşma. İki takımın da gol atma ihtimali bana çok mantıklı geliyor.
Evet.
E, David Baral Ordu Spor'da oynamayacak. E, Roversio sakatlığı devam ediyor. Belki de bu iki ismin yokluğu bu dönemde Ordu Spor'u biraz da etkiledi. E, yine orta sahadan Nizamettin Çalışkan cezalı bu hafta Ordu Spor'da.
Hadi ya.
Oynamıyor.
Nizamettin oynamıyor mu?
Oynamıyor.
Ah bak sen. Oğlum neden böyle yapıyorsun ya? Sana çok ihtiyacımız var Nizamettin. Ne ettin ya? Nizamettin ne ettin oğlum sen?
Oynamayacak.
Olmadı. Bu bütün sistemi değiştirdi benim. Haberim yoktu bundan.
Öyle mi?
Evet. Nizamettin, ya Nizamettin yoksa ben bu maçtan ya ben yok ben nizami olarak bu maçtan uzak duruyorum.
Gol var olur mu şimdi? Nizami bir gol olur mu? Peki. Antalyaspor cephesine baktığımız zaman da Antalyaspor'da umut verici bir gelişme var. Orta sahanın en önemli isimlerinden birisi olarak kabul edilen Uğur İnceman'ın bir ihtimal bu maçta tekrar takıma dönmesi bekleniyor.
İnceden inceye hafiften sızacağını aldık.
Evet, üç dört haftadır sakatta oynamıyordu.
<laughs> Evet.
Evet, devam ediyoruz Cengiz abi.
Tabii ki buyurun.
Kayserispor Kasımpaşa.
Hı hı.
Sürpriz bekliyorum.
Neden sürpriz bekliyorsun?
Kasımpaşa'nın puan alacağını düşünüyorum.
İyi oldukları için mi?
Kasımpaşa'nın kadro kalitesi ve tecrübesi bu tür deplasmanlarda iş yapıyor.
Evet.
Ee, eksikleri de söyleyeyim. Stenson yok Kayserispor'da. Kangele'nin sakatlığı sürüyor. Abdullah Turak orta sahadan cezalı.
Şota ne yapacak Şota?
Şota. Şota, evet, Şota için çok anlamlı bir karşılaşma olacak.
Şota, evet. <laughs>
Kayserispor'un şu anki halini, kötü halinde değil ama e, geçen senelerdeki başarısında kuşkusuz Şota'nın çok önemli bir rolü vardı.
Evet. Hı hı.
Kasımpaşa'da Koulibaly sakatlığı sürüyor. Volkan yok ve Şah, e, Şahin Aygüneş yok. <coughs> Bu oyuncular zaten sezon başından beri sakattılar. Geçen hafta Kayserispor'u Trabzonspor maçında izledik.
Evet.
Bir birlik beraberlikle döndü. İlk yarıda hatta yetmişinci dakikaya kadar yarı sahadan çıkmadılar. Atakları yok. Bir atak var, gol. Onun dışında inanılmaz defansa yaslanan bir kadro. Ee, beni açıkçası çok şaşırttı. Kayserispor modern futbolun son yıllardaki en iyi temsilcilerinden birisi oldu Türkiye'de.
Evet.
Tamamen değişmiş bir futbol mantalitesi. Ee, ikinci yarıda Trabzonspor'un düştüğü dakikalarda normalde Anadolu takımları bu tür kritik karşılaşmalarda e, ev sahibi düştüğü zaman özellikle kontra ataklarla gol bulabiliyor. Pozisyon var. Pozisyonu değerlendirecek gücü yok takımın. Yani bakıyorsunuz biri birine verse ikimiz gidiyoruz kaleciyle karşı karşıyayız. Ben şut çekiyorum. Ya kaleciyi geçmek istiyorum. Enteresan bir bireysellik beni çok şaşırttı.
Bizi bizi bile biz, bizi bile şaşkınlığa çeviren bir acemilik söz konusu Kayseri'de.
Ee, bu arada hemen belirtelim, o maçta Bobo oynamadı. <clears throat> Bobo olsa belki Kayserispor galibiyet golünü o dakikalarda bulabilirdi.
Farklı olabilirdi. Ama ben de şey yapmıyorum işte aynı Mersin İdman Yurdu gibi değerlendiriyorum. Yani bu iş e, birbirine olan destekle ilgili bir olay. E, orta sahanın stopere, stoperin orta